Genel dörtgende uzunluk testiyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi dörtgende bunu zaten üçgende de yapmıştık. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgende karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşittir. Yani üçün karesi artı x kare, dördün karesi artı altının karesi. Buradan dokuz artı x kare elli ikiye eşit olacağından x kare kırk üç olup aranılan cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda Pisagor teoremi yaparsak buranın kök kırk beş olduğunu buluruz. Aynı şey burada da geçerli. X kare artı kırk beş eşittir yirmi beş artı kırk dokuz. Buradan x kare yirmi dokuz olarak buluruz. Yani cevap Bolu şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza baktığımızda dikmeler verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de A F F C eşit altı birimmiş. A F F C eşit altı birimse o halde ben bunları çizdiğim an muhteşem üçlüler oluşacak. Yani buralarda altışar birim olacak. E F iki birim verilmiş. İkizkenar üçgene dikindiğimde demek ki bu parçayla şu parça da birbirine eşit olmalı. Şöyle gösterelim. O halde şuradaki Pisagor'dan otuz altıdan dört çıktı. otuz iki, bir tanesi dört kök iki geldi. Soru B D'yi istiyor. Diğeri de dört kök iki olduğu için aranan cevap sekiz kök iki birim olmalıdır. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda gördüğünüz gibi E F'nin iki kök üç birim olduğu verilmiş. B D'nin on iki birim olduğu verilmiş ve köşegenler dik kesiyor. Orta noktalarda verildiyse hemen aklımıza şuradaki üçgeni çizmek gelecek. Çizdiğimizde buradaki diklik buraya da taşınıyordu hatırlarsanız. Şimdi B D on iki birimse E K B D'nin orta taban olduğundan burası altı birim. F K'ye de x diyelim. Ve şuradaki Pisagor'dan iki kök on üçü vereceğinden biz x'i dört buluruz. Ama soru A C'yi istiyor. A C nedir? Yine orta tabandan sekiz birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim beşinci sorumuza. E, H, F bulundukları kenarların orta noktalarıymış yine. Yani şu şuna eşit, bu buna eşit. Bundan da sonra ne demiş? E H'ye biz x dersek mesela. E ile H arasındaki mesafe x de F ile H x artı dörtmüş. Soru bizden ne istiyor? B D eksi A C. Şimdi B D'yi düşünürsek A B D üçgeninde H F orta taban olduğu için x artı sekiz gelecek. Tabi iki x artı sekiz iki katı. Diğeri de A B C üçgeninden A C'de iki x gelecek. O da orta taban. Aradaki fark sekiz birim olmalıdır arkadaşlar. Geçelim altıncı sorumuza. Şimdi dikkat edersek şunu birleştirdiğimiz anda Pisagor teoreminden burayı dört birim buluruz. Ve bu otuz altmış doksan üçgendir. Yani buradaki açı altmış derece, buradaki açı otuz derecedir. Şimdi şuraya yetmiş beş derece kaldı. Ama o yetmiş beş derece kullanmak için otuza kırk beş olarak parçalayalım. Burası otuz, burası kırk beş. Şimdi hipotenüs dört ise buralar iki kök iki, iki kök iki ayrılmalı. Soru bizden nereyi istiyor? B C uzunluğunu istiyor. Şimdi altmış iki kök ikiye bakarsa otuzun baktığı bunun kök üçte biri. doksanın baktığı bunun iki katı. Yani aranılan cevap dört kök iki bölü kök üç olmalı. O da dört kök altı bölü üç olarak yazılabilir. Cevap Bolu şıkkıdır.